Günaydın. Saat 7.30. Phuket Bangkok iç hatlar uçuşunda. En sondaki <laughs> sırada yerimizi aldık. 59 numaralı koltukta.
Çok dar. İnanılmaz dar bak. Normal değil yani.
Aynen. Bize hep en son sırayı vermişler ya.
Neyse ki bir saat falan uçacağız.
Aynen, Bangkok'a uçuyoruz. Birazcık da Bangkok'u gezeceğiz. Phuket'i bitirdik. Ne diyorsun?
İyi uçuşlar.
İyi uçuşlar. Güzel. Evet, iç hatlar uçuşunda bize yemek verdiler.
Böyle bir sandviç var içinde. Kutumda neler var?
ผู้โดยสารทุกท่านค่ะความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ของท่านเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของเราเสมอค่ะ แม้ว่าสัญญาณเข็มขัดนิรภัย
Ve su.
Bakayım dur.
จะดับลง แล้วเราขอให้ ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอด เวลา ค่ะ เมื่อนั่ง อยู่กับ ที่เนื่องจากอาจเกิด กระแส
Bir daha göster. Küçük su ve çanta.
Daha da var.
อากาศแปรปรวนโดยไม่คาดคิดได้ในระหว่างการเดินทางค่ะ กรุณา เก็บสิ่งของ ทุกชิ้นให้เรียบร้อยในช่องเก็บ สัมภาระ เหนือศีรษะทั้ง
Bitti mi? Hayır. Islak mendil.
<laughs>
นี้เราขอแนะนำให้ท่านเก็บสิ่งของใน มีค่าและสิ่งของสำคัญไว้กับตัวตลอด เวลาโดยเฉพาะอย่าง
Ve karton.
Ne o?
ยิ่งเมื่อท่านพักผ่อนหรือลุกออกจากที่นั่งค่ะ ขอขอบคุณในความร่วมมือและขอต้อนรับผู้โดยสารสู่การบริการที่อบอุ่นด้วยเสน่ห์ไทย ของ การบินไทย ขอบคุณ ค่ะ Dear passenger, look at the and when operating.
Karton. Benim de yiyeceklerim burada. Böyle sandviçlediler bizi. Çok güzel.
Although the fasten seatbelt signs now off, we strongly recommend all the passenger.
Beleş sandviç. Sandviçlerin tadını puanlayacağız. Nasıl tadı? Siz de aynı anda yedin.
Nasıl?
Tadı nasıl tadı?
Ama da marul var. Hepsi aynı anda yendi.
Yo, iki ayrı sandviç. Değilmiş. Tadı nasıl?
Güzel.
Bence de güzel. Güzel, yeniyor.
Yenir.
Yenir. Çağrı hazır ve nazır kahvesini bekliyor. Kahve veriyorlar. Hem de beleş.
Sandviç verdiler, kahve verdiler.
Aa, iyi besliyorlar ha.
Bir saatlik yola veriyorlar bunu ha.
Bir de havaalanındaki fiyatlar da çok iyiydi.
Ondan da bahsetmek ister misin biraz?
Evet. Havaalanında 2 dolar diye bir kafe var. Ne alırsan 2 dolar. Kahve alıyorsun 70 lira.
Bence kahvede bir sorun var gibi götürdün.
Sandviç aldık havaalanından 80 liraya.
Ha, kadın geçsin de.
Yani bizim
Kahveler 70 liraydı.
kahve 70 lira, sandviç 80 lira.
Market fiyatı. No, sugar free, only coffee.
Sen?
Ben de aynı. Yani bu Phuket'teki havaalanı fiyatlarını gördükten sonra bizim havaalanındaki fiyatların ne kadar abartıldığını anladık. Yazık bize. Değil mi?
Tabii. Sandviç aldık iki tane. İki tane kahve aldık. 290 TL verdik.
Aynen. Şeyde 290 liraya bir simit yiyemiyoruz İstanbul Havaalanı'nda.
Yani iki kişi bir de yani. İki sandviç, iki kahve. Türkiye'de iki kahve alamazsın belki 290 liraya.
Hı. Afiyet olsun.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh.
Valiz alıyoruz. Bizimkiler sırt çantası olduğu için aynı şöyle kutuların içinde geliyor. Değişik bir sistem. Sırt çantalar herhalde zarar görmesin diye ilk kontuara açıldığında kabul ederken de zaten böyle çantalara koyup göndermişlerdi şeye. Ah, seninki geldi.
Benim değil bu kayıp benim.
Seninki işte seninki. Benimki de şu. Evet, valizlerimizi aldık. Şimdi raylı sistemlere doğru gidiyoruz. Metro ile şehir merkezine gidip orada bir otel ayarlamayı planlıyoruz. Henüz oteli daha ayarlayamadık. Sonra da gezecek. Hı. Evet. Bangkok metrosunda gideceğin durağı söylüyorsun böyle şeye. Şöyle ticketlar veriyorlar. Girişte bu ticket'ı basıyorsun. Çıkarken de bunu geri alıyor, iade alıyor senden. Şimdi biz ilk durağımızı belirledik. Makkasan'a gideceğiz. Oradan bir otel belirleyeceğiz.
35 TL.
Şöyle göstereyim. Şimdi biz A1'deyiz, Suvarna havaalanındayız. A6'daki şuradan A6'daki Makkasan'a gideceğiz. Makkasan'dan diğer metroya oradan bir aktarma alan bir metrosu var. Oraya geçebiliyoruz. Yani Makkasan civarında bir otel bulursak şehir içine ve havaalanına ulaşımımız gayet rahat olacak gibi görünüyor. Evet, tanesi de 35 baht.
Makkasan Station'da indik. Saat 9:59, 9:35'te inmiştik. Yaklaşık 25 dakika sürdü. Demek ki dönüşte de buradan binip havaalanına gitmemiz ortalama 25 dakika sürecek. Diğer durağa aktarma yapılacak yeri bulmamız lazım şimdi. Evet, çıkabilmemiz için bunları atmamız gerekiyor. Evet. Şimdi 2 numaraya doğru yol alıyoruz. Evet, aktarım yerini de bulduk. Blue Line'a gideceğiz. 2 numaradan çıkın diyor. Devam ediyoruz. Evet, Bangkok'un tren ray haritası. Buradan bindik. Makkasan'a geldik. Makkasan'dan Blue Line'dan aktarma yapıp bu taraflara doğru geçeceğiz. Bu taraflar işte.
Bu taraf değil.
Ne orası? O taraf. Şuraya doğru gideceğiz. Şehir merkezi burada. Evet.
Bak bunun içinde
Kararımızı verdik. Sanam Chai'ye gidiyoruz. Sanam Chai'ye geçeceğiz. Orada çevrede güzel oteller var. Bir bakacağız bakalım. Sanam Chai bana çok tanıdık geliyor. Sanki 2 yıl önce geldiğimizde de kaldığımız otelin lokasyonu sanki Sanam Chai'deymiş gibi hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Gidince tanıdık yerler görürsem söylerim bak burasıydı diye.
biz bu şeyde kalmıştık ya. Ibis Otel'de kalmıştık.
Evet, belki o da Sanam Chai'dedir. Evet, ticket şuraya basacağım. Ha. Ticket makinesinden gene Sanam Chai'ye giden biletimizi aldık. Geçiyoruz. Go to Sanam Chai. Bir bilete bu kez 40 baht ödedik. Total 80 baht oldu. Havaalanından buraya gelişin, yani Sanam Chai'ye gidişin total maliyeti şu an iki kişi için 150 oldu.
150.
Evet. Sanam Chai'de indik. Tanıdık geldiğini söylemiştim zaten. 2 yıl önce geldiğimizde gece burada inip bu yollarda yürümüştük. Bu yolları karış karış arşınlamıştık. Otelimizin olduğu yer değil tabii ki ama yer değilmiş. Bir Silom'daymış o.
Şeyde 2 yıl önce indiğimizde yine metroya binip gelmiştik buraya da.
Evet. Allah'ım anılar canlanıyor.
İlk gün hatta.
Hiç değişmemiş. <laughs> Burada bir yerde fotoğrafımız var aslında.
Var mı? Ama bulamadık.
Burası saray mı Tuba? Burası saray mı Tuba?
Evet, buraya geleceğiz sanırım.
Burası saray.
<laughs> Evet, otelimiz Royal Otel. Normalde Booking'de ya da Klook'ta bu otelde yer kalmadığı yazıyordu. Ama biz gene de gelip şansımızı denemek istedik. Çünkü hem merkezi yerde hem gezmek istediğimiz her yere yakın Sanam Chai'de. Hem fiyat performansı olarak daha uygun. Çağrı buldu. Normalde gecelik fiyatları bu taraflardaki otellerin yaklaşık 3-3,5 civarında. Bu otelde kahvaltı dahil 1400'e kalacağız. Kırmızı yanıyor. Niye geçiyoruz? Hı. Niye geçtik?
Kırmızı buraya yanmıyor ki.
Ha, neyse. Öyle işte. Şimdi para bozduracağız, sonra da sarayı gezeceğiz. Nereye gidiyorsun oğlum? Atlara. <laughs> Evet, otelimize yerleştik. Otel biraz eski ama olsun. Konum olarak güzel. Tam böyle gezmek istediğimiz merkezi yerlerin ortasında. Şöyle koridorları var. Temiz. Fiyat performans olarak iyi sayılır.
Hello.
Şöyle göstereyim. Havuzu varmış. Havuz diğer otelin demişti de Çağrı. O yüzden. Böyle eski yapılar gibi, eski büyük saraylar gibi değişik. Evet var işte, onu diyorum ben de. Güzel yani. Değişik bir havası var. Diyorum, onu diyorum sana işte, bizim havuzmuş diye. Amacımız sadece aslında kalmak. Merkezi bir konumda olması. Kahvaltısı olması. Şöyle lobisini göstereyim. Geniş, giren çıkanı fazla. Öğlen turlar hep buradan yiyor. Bir sürü Çinli, Koreli vesaire turla gelen turistler oldu. Öğlen hep yemeklerini burada yediler. Normalde bu alanda hep yemek masaları vardı. Otel bence fiyat performans olarak iyi, tercih edilebilir ama dediğim gibi odaları biraz eski ama temiz. Hemen bu çaprazda saray var, yatan Buda var. İleride Savunma Bakanlığı'nın yerleri var. Güzel merkezi bir konum. Gezeceğiz. Şu parkın içinden geldik. Herkes bize uzun bir şey giymen gerekiyor diye uyardı. Ben de hazırladığım şalımı giydim. Şimdi alt geçitten Palas'a doğru, Sersiz Palas'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Merdivenden inince acayip bir yere çıktık.
Serin de.
Ve serin. Oo, sarayın altı galiba burası. Haritalar.
Evet, dökülüyor mu ha?
Değil mi? Girişi bulalım bakalım.
Yani metro değil, bir şey değil bu. Alt geçit sadece. Böyle bir şey yapmışlar buraya. Oturma yerleri var. Kliması var.
Pembe şapkalı amca. Herkes kendini bir şekilde gruplamış.
Tuvalet var.
Bayraklar tutuyorlar. Bak tur rehberlerin hepsinin elinde bayraklar var. Bunların şapkaları var. Bunun da bayrağı var.
Grand Palace soldan. 4. 4 numaradan.
Gidelim bakalım.
Herkes tur rehberi. Hı. Aşağıda biri bizi durdurdu. Çağrı'nın pantolonunu dedi ki uzat bunu. Çağrı da iki diş indirdi. Anca dizine kadar inebiliyor. Şöyle göstereyim. Bakalım. Vallahi ben de şöyle kendimi gösteremiyorum da. Şöyle mi göstereyim bilemedim. Neyse. Bir tane dizlerimin altına inen şal sardım. Bakalım girebilecek miyiz göreceğiz. Evet.
200 baht.
Çağrı'nın şu kısa pantolonunu almadılar. <laughs> Kaç?
200.
200. Çağrı'ya şimdi 200 bahta uzun pantolon alacağız.
Yiyor mu direkt?
Giy bakayım. Bence çok tatlı filli donlar ama Çağrı'nın bu ikinci filli donu oldu. Benim olmadı.
Yeni kombini.
Şortunu çıkarsaydın pişersin.
Yok be, şortu ne yapacağım?
<laughs> Çağrı'nın filli kombini. <laughs>
Evet.
Etekli kombini. Bunu okey dediler. Çağrı'yı kısa pantolonuyla geçirmediler.
Benim yeni kombinim çektin mi?
Çektim. Çağrı'nın iki tane filli kombini oldu. Benim hiç yok.
Yalnız bu tam bir kombin olmadı mı şu an Tubella?
Evet. Çağrı'nın filli kombini. Resmen geri çevrilen taraf Çağrı oldu. Erkekleri bile almıyorlar kısa şeyle. Düşünün. Evet, saraya girmek üzereyiz. Ticket'ları alacağız. Görüntümüz şöyle.
Cebi de var. Bir tane cebi var yalnız.
Yani dizinizden aşağı uzun bir şey edinmeden gelmeyin, yoksa kapıda alıyorsunuz.
Ama bir şey değil ya. 200 baht. Şunu 200 bahta verdim.
<laughs> Pazardan çok daha uyguna alırdık. Ha bak kızınki güzelmiş.
Ya. Başka bir yerden aldım.
Ha. Ticket alacağız şimdi.
Individual diyor abi.
Evet, kişi başı 500 bahta ticketlarımızı aldık. 1000 baht verdik saraya giriş için. Şimdi şuradan su alacağız, devam edeceğiz.
En çok insan geçiyor.
Evet. Saraya doğru giriyoruz.
I hear the beat, it's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, Like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Sarayı bitirdik. Çıkıyoruz. Meyve suyu aldık. Bildiğin hazır meyve suyuymuş. Ama olsun. Çok sıcaklamıştık. Çok sıcaktı. Hava bir açılıyor, bir kapanıyor, bir açılıyor, bir kapanıyor. Açıldığı zaman da felaket sıcak oluyor. Şimdi yatan Buda'ya doğru gidiyoruz. Bir de onu görelim bakalım. Evet. Saraydan çıkınca yaklaşık 800 metre yürüdük ve Wat Pho'ya geldik. Burada yatan Buda var. Onu göreceğiz. Fotoğraf çekineceğiz. Burası sarayın duvarlarının arkası, etrafından dolandık. Öyle.
300 lira.
Olsun. Evet. Kişi başı 300 baht verdik. Ticketlarımız. Şimdi giriyoruz.
Nothing.
Gel girelim direkt ya. Yeter.
Girelim. Şapkaları çıkarın.
Terlikleri nereye bakacağız?
Ha şuradan torba alıyorlar terlikler için.
Getir.
Oo. Ben yatan Buda'nın bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim açıkçası. Adamlar kocaman Buda heykeli yapmışlar.
Что там за группа у вас, админа?
Uzunlamasına, fotoğraflara, videolara sığmıyor. Burası da tam gövdesine denk geliyor. Burada yatan Buda'nın ayaklarına parmak izi bile yapmışlar. Enteresan. Buda'nın parmak izleri, ayak tabanı. Bunlar da Buda'nın kafasını koyduğu yastıklar. Buda'nın kafasının arkadan görünüşü. Buda'nın eli. Keşiş. Yatan Buda'yı da bitirdik. Wat Pho. Wat Pho, yatan Buda. Bitti. Orayı da gezdik. Çağrı gene gözüne bir gong kestirdi. Ona doğru gidiyor. Orayı da gonglayacak. Yatan Buda'nın çıkışı. Her taraf aynı süslü işlemelerle dolu.
I was a victim.
I go with Connie. Connie will come with me, surely.
Yeah.
Connie wouldn't. But Connie would.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Tapınaklara girerken böyle ayakkabıları çıkarmamızı istiyorlar. Take off your shoes yazıyor her yerde. Oturan Buda. Şuradan giriş var. Bu da diğer oturan Buda.
Nerede?
Her yerde. Evet.
Hani?
Bugünkü gezimizi de bitirdik. Büyük Saray'a gittik. Wat Pho'ya gittik. Pho Tapınağı'na.
Z raporu mu? Z raporu mu veriyoruz?
Kapanış videosu çekiyorum. Günü kapatıyorum. Şimdi otelimize dönüyoruz. Şu güvercinleri de çekmek istedim. Evet, biraz yorulduk. Çünkü sabah 5'ten beri neredeyse ayaktayız. Gitmek istediğim iki bölgeye en azından gidebildik. Bakalım. Yarın da birkaç planımız var. Sabah 5.30'dan beri yürüyoruz. Otelimizin de akşam güneşinden görüntüsü şöyle. Royal Otel. Önünde kocaman bir kral resmi var.
Bence kraliyet ailesinin oteli. Çünkü Royal. Royal Hotel diye geçiyor.